Arkadaşlar merhaba herkese. Windows 11'i yüklerken şöyle disk kısmında diskinizi göremiyorsanız bizim notebook'umuz şöyle Acer'ın notebook'u. Şöyle görüyorsunuz, diskler burada gözükmüyor. Böyle M2 diskleri içerisinde M2 disk olan bazı makinelerde bu tip sorunlar yaşanabiliyor. Bunun sürücüsünü yüklememiz gerekiyor. Sürücü yüklemezsek Intel Iris sürücüleri var. Bunu yüklemezsek burada ekranda çıkmıyor. Onu da yüklemek için makinenin marka modelini alıyoruz. Herhangi bir makineden şöyle geliyoruz. Ve mesela Acer Driver yazdık. Acer'ın sitesine geliyoruz. Seri numarasını yazıyoruz. Çıkan yerden driver kısmına zaten otomatik görüyor bakın. Burada aşağı doğru indiğinizde bakın Iris, Intel Rapid Storage Teknoloji diye burada driverları var bakın. Bu driverları indiriyoruz flash'ın içine. Windows 11 yüklediğiniz flash'ın içine de atabilirsiniz. Şöyle indirdikten sonra da ayıklayın. Ayıkladıktan sonra flash'ı tekrar getirin. Şöyle tekrar taktığınız zaman şu kısımda burada sürücü yükle diyorsunuz. Göz at diyorsunuz. Burada bakın bizim yüklediğimiz burada. Şuradan tamam diyorsunuz. Bakın gördü. Şu en üsttekini seçiyorsunuz. Devam diyorsunuz. Bakın diskimiz geldi. Bunları tekrar sıfırlıyoruz. Yeni diyoruz, uygula diyoruz, devam ediyoruz. Ve şöyle ileri diyerek Windows'umuzu tamamlayabiliyoruz. Sizler de böyle disk görmeme sorunu yaşarsanız böyle sorunuzu bu şekilde çözebilirsiniz. Yeni tip makinelerin hepsinde genelde bu tip M2 disk olanların çoğunda bu tip hatalar oluyor. Daha doğrusu bu bir hata değil, driver yüklemek gerekiyor. Bu şekilde çözebilirsiniz. Sizler de bilgisayarlarınızla alakalı herhangi bir sorun yaşarsanız bizim yerimiz İstanbul Kağıthane Seyrantepe'de Yenikapı Hacı Osman metro hattına biniyorsunuz. Sanayide iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma var. İndikten sonra polis lojmanları kısmından çıktığınızda bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.